Şu anda ekranda görmüş olduğum beş bin lira değerindeki God Knife'ları kazanmak ister miydin? Ya da tüm bu envanteri? Cevabın evetse kanala abone ol, video like at, Discord sunucumuza açıklamadaki linkten katıl ve nickini yorumlara bırak. Evet, tüm bu envanteri kazanmak için yapmanız gerekenler sadece bu kadar. Kazananı sıfır sekiz sıfır beş tarihinde açıklıyoruz. Hepinize bol şans. Hadi şimdi videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber C S G O nokta net'teyiz. üç yüz dolar bakiyemizi burada yine güzel kasalar açacağız ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Videoya geçmeden önce eğer sen de burada güzel kasalar açıp güzel C S G O skinleri almak istersen açıklamadaki linkten siteye gelebilir. Sağ üstteki artı butonuna tıkladığında depozit yapabileceğin buradaki bütün metotları görebilirsin. Promosyon kodu bölümünden de her depozitinde X M üç kodunu kullanarak yüzde kırk ekstranı alabilirsin. Yani diyelim on dolar attın on dört olarak, yüz attın yüz kırk olarak siteye geçmiş oluyor, haberin olsun. Şimdi arkadaşlar bu arada bir tane yüzde yüz promo kodumuz olacak bugün. Discord'dan vereceğiz ama. Discord'a gelebilirsiniz. yüzde yüz promo kodda ne oluyor? Böyle beş on kişilik artık böyle çok büyük kullanım sayılı kodlar vermiyorlar arkadaşlar. Onun yerine beş on kişilik yüzde yüz promo kod veriyorlar. Yani yüz dolar attın iki yüz olarak geçiyor falan filan. Düşün, bu tarzda yani. Bu tarzda düşünebilirsin. Haberin olsun. Açıklamada Discord'umuzda linki var. Zaten videonun başındaki giveaway'i de gördünüz. Ona da katılın. Ona da katılın kanka. Bir sürü yapıyoruz arkadaşlar. Gelin. Discord'da onun haricinde daha da çekilişler oluyor. Haberiniz olsun. Bugün açıkçası ne yapalım bilmiyorum. Şundan bir deneyelim mi? Şundan bir onunla atarak başlayalım arkadaşlar. Bir iki yüz elliye kadar bundan açarım. Bir de Glow'dan şöyle toplamda yüz dolarımı bu iki kasaya ayıracağım. Bakalım bir bıç bile alamadık buradan. Birazcık kötü bir başlangıç oldu bizim için ama yüzde ikilik bir kasa zaten zor. Zırt pırt atan bir kasa değil. Attığımı da güzel atıyor ama dur bakalım göreceğiz hep beraber. Um, atmadı. Atmadı. iki yüz elliye kadar dedim. Yani artık şöyle tam hadi ya attım iki yüz kırk dört de çok problem değil ama şu an gelmesi lazım. Gelmesi lazım ki okey olsun kanka. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Gelmedi. <laughs> Niye gelmedi? Niye gelmedi bilmiyorum ama gelmedi arkadaşlar. Glow'a geçtik. Bundan da gönderiyorum onun onunu bakalım. Artık bir şeyler yapması lazım sitenin. Haydi oğlum. Haydi oğlum bir glow en azından kötü de olsa atmadın mı? Lan lan oğlum lan. Bugün niye böyle ya? Bugün birazcık zor gibi arkadaşlar. Niye eldiven atmıyor bize bu? Haydi. Haydi haydi haydi. Bir tane en azından dur. Tamam, aşağı kaysa da geliyormuş zaten. Kaç dolar o? doksan bir dolar. Çok şey değil ama okey yani. Hiç vuramamaktansa arkadaşlar bunu tercih ederim. Profit bir çıtır profit. Çıtır. Son bir onlu daha attım. Buradan gelirse mükemmel olur tabi ama bakalım göreceğiz. Gelecek mi gelmeyecek mi? Haydi kanka. Dur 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 dur. Lan. Lan lan oğlum. Gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. Tamam, salıyorum. Farm kasalarını salıyorum. Bir tane eldiven alabildik anca. Şimdi bir tane solo tekli. Bu da zor bir kasa arkadaşlar. Ama verdiğimde güzel verebilen bir kasa yani şimdi. Yani evet vermedi. Bu kasayı kırk dolar açıyorsanız denebilir. elli bir dolar ama en kötü çıkan on dolar zaten. yüzde altmış sekiz şansı var bunun. Ee, bunun da şansı biraz düşmüş. yüzde yirmi beşlere gelmiş. Ya toplamda yüzde onluk bir kasaydı diye hatırlıyorum. Şöyle güzel itemlar bulmak için hemen hemen yine aynı kalmış. Bazen böyle itemların fiyatları değiştiği için kasadaki şanslar da değişiyor.
Onlara dikkat edin arkadaşlar. Açmadan önce bir daha bakın. Haydi bakalım. Güzel bir bıç, güzel bir bıç. Gelmedi gene ya. Gene gelmedi. Bu kasayı çok mu zorladım acaba ben? Atıyorum abi, iki tane daha vermesi lazım bir şey ama. Böyle olmaz kanka. Hadi abi. Yapma lan. Oğlum ne yapıyorsun lan? Batırdın lan bizi. yüz otuz. iki tane daha atıyorum artık. Yani <laughs> ne diyeyim kanka. Solo kasası bizi zortlattı. Oğlum şaka mısın sen? Ticketlarım nerede benim ya? Bir hızlı gene gelmedi. Beyler battık galiba. Kanka batmayalım ya. Vallahi batmayalım ya. Hadi dur. Neyse en azından bir tane daha şans verdi bize. O item. Vallahi gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor da gelmiyor kanka. Oğlum ayıp, ben başka bir şey demiyorum. Ben başka bir şey demiyorum kanka. Ayıp ki ne ayıp yani. A K deneyelim bari arkadaşlar. Bugün bugün zor olduk ya sanki. Bu kasa daha da zor. yüzde bir kanka bu. iki yüz yetmiş geliyor. yüzde iki vuramadık. yüzde biri vurabilir miyiz emin değilim o konuda. Yani arkadaşlar bugün bugün birazcık patladık ya sanki hocam. Lan bir tane at ya. Ya nereden girdim ben Saulo kasasına ya? Bugün benim bu farm kasasını deneyesim yoktu ki. Bugün ben kendimi şanslı hissetmiyorum zaten. Diyordum şöyle bir üç yüz beş yüz yapar çıkarım. Zaten yüzde kırk var. iki yüze giriyormuş gibi oluyorduk. Ama olmadı arkadaşlar. Galiba battık ya. Son kasa artık. Buradan da dönmez herhalde diye düşünüyorum. Dur lan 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 lan. <laughs> Gitti ya. Gitti beyler. Bugün bugün battık kanka. Bugün battık. Vallahi kötü battık. Anla ki. Anla ki arkadaşlar. Her zaman her zaman olmuyor gördüğünüz üzere. Bir de bazen inat etmek iyi değil ya. Ben son günlerde bayağı bir inatçı takılıyorum. Özellikle başka bir sitede biliyorsunuzdur yani. üç dört video üst üste battım orada. Yok, bugün bugün bayağı şanssızım. Neyse, yapacak bir şey yok. Takılmak isterseniz X M üç kodunu kullanarak yüzde kırk ekstranızı alabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin yüz olarak deposunuzda yüz kırk olarak geçiyor. Anlaki videoydu. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.